Hayatınızdan memnun musunuz bugünkü yaşantınızdan, cinsel hayatınızdan, sağlık hayatınızdan, aile hayatınızdan, çocuklarınızdan? Hayır diyor, memnun değilim. O zaman değişeceksiniz diyor. Değişeceksiniz. Nasıl? Yedi günde bunu öğretiyoruz ve kalan ömürlerini mutlu yaşıyorlar. Bakın bu çok önemli.
Yedi günde öğretiyorsunuz.
Yedi günde, yedi gün tabii ay hareketine göre. Medcezir biliyorsunuz. Yani biz bilimsel olmayan bir şey yapmıyoruz. Şimdi Medcezir gerçek değil mi? Sular çekilip itiliyor.
Suluğun çekilmesi, evet.
Şimdi ay geldiği zaman ben Florida'da e, görev yaptım. Amerika'nın yedi eyaletinin tarım çiftliklerinde. Miami'ye götürdüler bizi. Dediler en düz yeri oradır Amerika'nın. Dediler bakın su on beş kilometre geri çekilecek. Geri çekiliyor. Tıkır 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 ay gidince hop gidiyor. Ay gelince hepsi geliyor. Biz de düşündük. Kur'an'da diyor ki ayın hareketinden ibret almaz mısınız? Ne ibret alalım? Medcezir. Şimdi ayın dokuzundan on beşine kadar olan bir vakit var. on beşi dolunaydır. dokuzdan sonra ayın karnı büyür. Dikkat edin yukarıda büyür, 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 büyür böyle. Yani atıyor. Biz de kolaylaştırıyoruz o günlerde bunu. Bedenden bütün pislikleri atıyorsunuz. Zaten inanç kitaplarında Efendimizin buyurduğu on üç, on dört, on beş oruçları vardır. Bugünlerde oruç tutun der. Aç kalın yani.
Kiraz, kiraz sapı peki?
E tabii yani kiraz diyeti işte bizim diyettir.
Sizin diyetiniz.
Karpuz hepsi bizim. Yani biz attık şimdi insanlar artık benim üçüncü... E,
Kiraz sapını kaynatıp içeceksin Hülya. Ahmet Bey'in buluşları bunlar.
ha kirazı yiyin zaten üç günde bu detoks günlerinde yaz uygulaması tabii bunlar.
<laughs> Hı hı.
Kiraz mevsiminde yiyeceksiniz her şeyi.
Kışın bu mevsimlerde.
Kışın, kışında kışın yiyeceğiniz şeyler var.
Onda mesela
Ya kırmızı pancar şimdi bunun ilacı, lahana, kereviz, maydanoz ve ekşi elma.
Lahana.
Bunun beşinin çiğinin suyunu sıkıp için. Yedi gün için bakın hayatınızda kan değerleriniz tavan yapar. Cildiniz güzelleşir, saçınızın bir teline bir kilo bağlayın dökülmez. Mümkün değil bunlar. Bunlar bilimseldir. Bakın yine elinizdeki kitaplarda işte bunları yazdık biz. Orada diyor ki dünyanın en alkali bitkileri seçilmiş. Bu saydığım beş bitki. Bedendeki zehiri temizleyen bitkiler.
peki çocuklarımıza bunu
Büyü yarım kaldı. Taşlar tam neyse artık.
yok geleceğim büyüyor ama şimdi hazır aklıma gelmişken
Büyü değil de enerji, kötü enerji.
Enerji.
bir daha sayar mısınız?
Kötü enerji.
Lahana, kırmızı pancar, lahana,
Bakın kırmızı pancar. Biz şimdi kamplarımızda son kamp şimdi, sonbahar,
Kereviz.
kereviz.
e, Aralık. Bunlar ilkbahar sonbaharda yapılır bu temizlik bir kere.
Anladım ama bir yine bulabiliriz biz bunları şu anda değil mi?
Tabii tabii var.
Tabii var. Şimdi zamanı işte.
Hepsi var. Şimdi
Şimdi zaman lahana,
Şimdi zaman.
kereviz.
kereviz, kırmızı pancar,
Kırmızı pancar, kereviz, lahana, bakın ve maydanoz
Yeşil elma.
maydanoz, yeşil elma.
ve yeşil elma. Bunlar dünyanın en antioksidan, sıkıp Katı meyve sıkacağında sıkıp sularını bundan, bir de
Sıkıp
İçeceksin bekletmeden.
havuç koyun içine, havuç da önemli.
Sabah mı?
Sabahleyin aç karnına iki bardak beden ısısında bunu için, ancak bir kaşık zeytinyağı.
İçeceğiz aç karnına.
Yani tatlı kaşığı, çünkü A vitaminleri var içinde, yağda eriyen vitaminler var.
Bağırsak.
Bunları da kimse söylemiyor bakın şimdi. Ben havuç suyu içtim diye hiç faydası olmadı.
Havuç.
Yağda e, emilimini sağlayamıyorsunuz ki, zor oluyor.
Muhakkak zeytinyağı damlatmak.
Damlatmamız lazım.
E, havuç suyuna. Evet.
Tabii yani bunu için her sabah iki bardak, zaten o gün bir daha bir şey yemeye ihtiyaç duymayacaksınız.
Bu söylediğiniz karışıma da zeytinyağı gerek yok. Havuç koyacağız ama buna da gerek var.
Gerek var, havuç var tabii. Bir tatlı kaşığı koyun, bir çay kaşığı atın içine.
Havuç.
Güzelce bu şekilde için. Bunu ama bir gün değil tabii. Yedi gün buna devam edin. Yoğun yüklüyorsunuz. Bu ara lavman dediğimiz bir metot var tabii. Kalın bağırsak temizliği. Bunu da yapabilirseniz. Sulu lavman seti, herkes evinde bunu yapabilir uzman kontrolünde.
Nasıl, nasıl oluyor?
Bu kan, özellikle bağırsak kanserinden çok önlüyor değil mi?
Detoksla ilgili. Tabii kesinlikle kalın bağırsak.
Bu lavman bir ilaçla olan bir şey midir?
İlaçlı olanları da var ama sulu olarak da yapılanlar var.
İçilerek.
Hayır, iç, içilerek de yapabilirsiniz. Bir müsil alıp da bunu yapabilirsiniz.
Evet.
Sulu lavman setiyle de bunu bir uzman kontrolünde yapabilirsiniz.
İçin temizlenmesi.
Sitemizde çok detayları var. Bunu temizleyen bütün hastalıkların sebebi kozmik bilime göre bizim e, kalın bağırsak, karaciğer, safra kesesinin e, normasının dışında çalışmasıdır. İşte bu yedi günde biz bunu düzenliyoruz. Son gün, dolunay günü de insanlara limon ve yağ içiriyoruz. Yedi gün. Son bir bardak. Bunu içtiğiniz zaman kalın bu bölgenizi sıcak tutun. Sabahleyin avuç avuç yeşil yeşil parçalar, taşları, o parazit torbalarını görseniz resimleyin diyoruz. Kadın diyor bir baktım bayıldım. Niye? Yürüyordu diyor, bayıldım diyor. <laughs> Ama biz bunlarla yaşıyoruz bakın bugün.
Aa!
Gerçek bunlar. Bakın benim bir parazit C D'm var. Maranki nokta com'a girsinler. National Geographic'te üç kere yayınlandı bu C D müsaademizle. Parazitlerin insan sağlığına nasıl tesiri var? yüzde seksen beş hastalığın sebebinin sadece parazitler olduğunu iddia ediyor bilim adamları. Bu görüşlere yer verdim. Ben sadece derliyorum, topluyorum, milletimin emrine bunları sunuyorum. Birileri istemese de, karşı çıksa da.